Mayıs'ın sonları kursu bitirdim. Üstünden bir ay falan geçti. Azerbaycan'dan ben bir tane bir yere başvuru yapmıştım. Ona da bana geri dönüş yaptılar ve işe kabul oldum. Evet, Azerbaycan'dan bir yere başvuru yaptım ve oradan da kabul aldım. Interview'umu, interview'um çok rahat geçti söyleyebilirim. Yani hiçbir çətinliyim, zorluğum olmadı ve iş təklifini aldım. Yani çok iyi bir şey, çok mükemmel oldu bu. Artık beşinci aya giriyorum bu şirkette, Azerbaycan'daki. Çok şeyler öğrendim. Öğrendiklerimi de burada kullanıyorum, böyle söyleyeyim. Evet, sonda Techno Study ailesine herkese teşekkürümü bildiriyorum. Ee, gece saatlerinde de sabah saatlerinde ne zaman soru yazarsak hep cevabımızı veriyorlardı. Bir daha herkese teşekkürler. Çok sağ olun.